Beşinci sorumuz, yeryüzünde her birey ulaşım, ısınma, elektrik tüketimi ya da satın aldığı ürünlerle atmosfere karbondioksit salınımına yol açar. Buna karbon ayak izi denir. Bununla ilgili olarak aşağıdakiler hangisi karbon ayak izini küçültmeye yönelik, burada dikkat edelim, küçültmeye yönelik uygulama olamaz demiş. Hemen bakalım. Toplu taşıma araçlarını kullanma. Evet, bireysel gideceğimize bir yere toplu taşıma aracını kullanarak daha az karbon salınımına yol açabiliriz. Bu olur. Et tüketimini arttırmak. Bunu bir bekleyelim. Tasarruflu ampuller kullanmak. Özellikle elektrik enerjisi şu anda biz doğal gazı alıyoruz, ısıtıyoruz, buhar hale getiriyoruz ve oradan elektrik üretiyoruz. Dolayısıyla demek ki elektriği az kullanmak demek aynı şekilde karbon ayak izini küçültmek demektir. Geri dönüşüm maddeler kullanmak. Bu da aynı şekilde yine karbon ayak izini küçülten önemli bir faktördür. Kaliteli yakıtlar kullanmak. Özellikle kömür, böyle kalitesiz kullanılan kömürler çok fazla aşırı derece karbon ayak izinin büyümesine neden olabiliyor. Onun yerine doğal gaz kullanmak, yani kaliteli yakıtlar kullanmak burada da etkili olduğunu görebiliyoruz. Et tüketimini artırmak. Özellikle büyükbaş hayvanların yetiştirilmesi atmosfere çok büyük oranda metan gazının salınmasına, yani sera gazlarının artışına neden olur. Bu da karbon ayak izini aşırı derece büyüten başka bir olaydır. Onun için et tüketimini arttırmak değil, azaltmak olacaktır doğru cevabı. Yani 5, 5 şıkkıdır diyoruz buna göre.